Selamlar hepinize dostlar. Bu videomuzda sizlerle beraber sıfırdan tradingview nasıl kullanılır bunu konuşacağız. Bunun yanında sıfır olmayan arkadaşım, tradingview hakkında fikri olan arkadaşım, sen de bu videoyu dikkatle izle. Neden mi? Çünkü sana tradingview hakkında önemli ipuçları vereceğim. Oha bu da mı varmış diyeceğin birçok şey bulunacak içinde. Kısa bir intro, sonra da başlayalım. Dostlar öncelikle aşağıda bıraktığım linklerden TradingView'e kayıt olmanız gerekiyor. Kaydolduktan sonra bizi böyle bir site karşılayacak. Sol üstte gördüğünüz ürünler ve burada süper grafikler diye bir sekme olacak. Buraya tıklıyorsunuz dostlar. Bakın buraya girdikten sonra sağ tarafta sizde bu kadar dolu bir liste olmayacak, bir liste gelecek, tamam mı? Burası pariteleri izleme listemiz oluyor. Burada hani ben pariteler, çanta diye bölümlere ayırmışım ya. İşte onu şu sağ üstteki üç noktadan ayarlayabiliyoruz. Buradan bölüm ekle seçeneğine tıkladığımızda bizim için bir bölüm ekleyecek ve buranın ismini de üstüne tıklayarak değiştirebiliyoruz. Ben mesela atıyorum takibimdekiler yapacağım. Tabi bu parite farklıydı. Şöyle bu şekilde de yerini değiştirebiliyoruz. Evet, başlangıç adımımızı attık mı? Bunu sizlere neden yapın diyorum. Çünkü mesela biliyorum borsa yatırımcıları veya kripto yatırımcıları bu kategorizelendirme aslında çok işinize yarayan bir şey. Ya Borsa İstanbul'da da mesela burada atıyorum bankacılık hisseleri, gıda hisseleri, enerji hisseleri, cart hisseleri, curt hisseleri. Buradan bunları bölümlere ayırın ve bu şekilde izleme listenize alın. Emin olun daha kolay olacak sizin için. Peki bölümlerimizi ayırdık. Bu bölümlere bu pariteleri nasıl ekliyoruz? Bakın arkadaşlar, şu sol üstte yazan Euro U S D kısmı var ya, bunun üstüne tıklıyorsunuz. Ondan sonra sembol arama kısmına da bakmasını istediğimiz grafiği buraya yazıyoruz. Bakın TradingView'i kullanmak çok önemli. Çünkü grafikler insanların duygu durumlarından size bahsederler. Yani bu grafikleri, bu mumları keşfederek, öğrenerek insanların duygu durumlarına göre siz de pozisyon alabilirsiniz ve gerçekten price action dediğimiz olay da garip bir olay. Yani gerçekten sihir gibi bir şey yani. Bu yüzden TradingView'i kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Her neyse, sembol arama kısmına örneğin ben Bitcoin'i listeme almak istiyorum. Hani sağ tarafta bölümlendirme yaptık ya, Bitcoin yazıyorum. Burada da gördüğünüz gibi sizin için TradingView kategorize etmiş, hani daha rahat bulasınız diye. Örneğin kriptoda aramak istiyorsam buna tıklıyorum. Diğer kategorilerin arasında aramıyor. Her neyse, burada iki şey yapabiliriz. Alt artı W tuşuna basılı tutarak üstüne tıkladığımızda, bunu herkes söylemez, gördüğünüz gibi listemizin en alt kısmına geliyor ve siz de buradan bunu bu şekilde sürükleyerek nereye koymak istiyorsanız koyabiliyorsunuz. İkinci olarak dostlar aynı yerden şu şekilde bakın şurada bir işaret var. Buna tıkladığınızda dostlar buraya tıklıyorsunuz. Bakın burada ikinci listeniz. Kırmızı liste adı altında bir listeniz daha oluyor. Evet, o sembole tıkladığınızda bu pariteler buraya gelmiş oluyor ve burada da aynı şekilde bu pariteleri kategorize haline getirebilirsiniz. Yani iki farklı izleme listesi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Ha tabii ki premium şekilde birkaç Yani işte kırmızı liste, sarı liste falan filan diye liste açabiliyorsunuz ki bu gerçekten büyük kolaylık. Evet, şimdi başlangıç olarak ne öğrendik? Kategorize etmeyi öğrendik ve ayrı ayrı listelerde kullanmayı öğrendik, değil mi? Şimdi ikinci öğreneceğimiz şey ise göstergeler olsun. Yani sıkça duyduğunuz indikatörler. Bu şekilde göstergelerin üstüne tıkladığımızda buraya örneğin herhangi bir şey yazalım. Mesela Bollinger Bandları yazayım. Bunu şuradan yıldızlıyorsunuz. Tıklayınca şu şekilde hemen ekranınıza geliyor. İndikatörün üstüne gelerek de şuradaki göz işaretinden kapat aç yapabilirsiniz. İndikatör eklememiz de bu şekildeydi. Hani şu duyduğunuz meşhur R S I, M A C D gibi seviyeler var ya, işte onları bu şekilde ekliyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz kısım grafiklerin zamana göre incelenmesi. Yani atıyorum günlük grafikte her mum bir günü ifade eder. Yani bu mum bir günü, bu mum bir günü. dört saatlikte ise her mum dört saati temsil eder. Yani ne olur? altı tane mumda bir, bir günü temsil eder. Bu yüzden sizlere şunu söylüyoruz. Üst zaman aralıklarından alt zaman aralıklarına gidin. Çünkü günlükte tek bir tane olan mum aslında dört saatlikte altı tane muma denk geliyor. Benim kullandığım zaman aralıkları da günlükten on beş dakikalığa doğru uzanıyor dostlar. Zaten bunun videosunu da çekmiştik. Buradan alarm kurabilirsiniz. Fiyat alarmı kurabilirsiniz. Bu da tabii premium'da daha iyi çalışan bir özellik. Şu yandan göstermek istediğim araçlar. Bu araçlar ne işimize yarıyor? Çizgileri bunlarla çekiyoruz. Atıyorum likidite seviyeleri, bölgeler, Fibonacci, bunları buradan seçebiliyoruz. Şöyle örnek olarak da göstermek istiyorum. Örneğin trend çizgisi. Şurada bakın, tekrar sizin için ekleyeyim. Favorilere ekle var. Favorilere eklediğinizde şöyle yukarıda bir kısa yol kısmı çıkacak. Bakın geldi. Bunu böyle başa çektim. Sizlere de en fazla kullandığınız araç gereçleri bu şekilde favorilerinize eklemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten çok büyük bir kolaylık. İşte atıyorum burada fırça var. Fırçayı koyabilirsiniz. Ben hani alım satım araçlarını bu şekilde koyuyorum. Ne bileyim işte bir bölge benim için önemliyse şu kareyi koyuyorum. İşte not alacaksam T'yi koyuyorum. O da burada. Bu şekilde not alıyorum mesela, atıyorum. Ya bu not almak da aslında çok önemli. Ona da ayrı bir parantez açmak istiyorum sizlere. İşte efendime söyleyeyim düz çizgi, likidite bölgeleri, destek direnç belirlemek için kullanabilirsiniz. Buradan işte optimal trade entry'mizi çekebiliriz. Hatta şöyle de bir güzellik var. Bu araçların içinde bir araç daha kullanabiliyoruz. Nasıl? Mesela çektim ya optimal trade entry'mi. Bunun ayarlarını içine çift tıklayarak değiştirdim. Nelerin olup nelerin olmamasını istiyorsam değiştirdim. Sonra şurada bir işaret var. Kare kare ve artı. Buna tıklayıp çizim şablonu yeni adla sakla dediğinizde bakın farklı farklı üç tane, yani şuna tıkladığımda üç tane farklı şey oluşturmuş olabiliyorum. Mesela ben Optimal Trade Entry ve Range'i ayrı ayrı kaydettim. Bakın tıklayınca range'e dönüştü. Yani bu aracı iki üç farklı şeyde kullanabileceksiniz. Ayrıca şurada bir mıknatıs görüyorsunuz. Bunu da niçin kullanıyoruz? Trend çizgimizi alalım. Kısa yol tuşu olarak kontrol tuşuna basılı tutalım. Bakın yapışıyor, gördünüz. Yani daha milimetrik bir çizgi çekebiliyoruz.
C T R L'i bıraktıktan sonra Shift'e basılı tuttuğumuzda da düz çizgi çekiyor dostlar. Yani aşağı yukarı yamulmuyor. Dümdüz çizgi çekiyor. O yüzden kontrol ve Shift tuşlarını da kullanmayı ihmal etmeyin. Şurada bir artı kısmı var. Burada da karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Hani korelasyonlar için güzel bir şey aslında. Nasdaq'a ekledim mesela. Hani Bitcoin'le olan korelasyonlarını bu şekilde görebiliyoruz. Bunu da kapatalım. Heh, şurada mum grafikler. Burada da mum grafiklerinizi değiştirebiliyorsunuz. Yani benim kullandığım mum grafikler ama çizgi grafiği de bazen kullanıyorum. Özellikle supply demand yapılarını incelerken diğerlerini çok da kullanıyorum denemez aslında. Tekrar mum grafiklerimizi alalım. Örneğin şuna sağ tıklayalım. Bunu birazcık gizlemek istiyoruz. Sağ tıklayıp gizleye tıkladığımızda bunu tekrardan nasıl açabiliriz? Kaybolunca gerçekten çok sinir bozucu oluyor. Onu da şu sağ taraftan açabiliyoruz. Nesne ağacı ve veri penceresi diye bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Bakın burada Fibonacci düzeltmesini gizlemiştik ya, bunu tekrardan açabiliyoruz. Veyahut da buradan kilitleyip hani bunun hiçbir şekilde oynamamasını sağlayabiliyoruz. Aynı şekilde grafiği çizdiğinizi düşünelim ve bunu paylaşmak istiyorsunuz. Hani screenshot'ı bilgisayardan almayın. Şu sağ üstte gördüğünüz ekran görüntüsü al seçeneğine tıklıyorsunuz ve görüntüyü indir dediğinizde istediğiniz screenshot'ı alıp sosyal medyalarınızda paylaşabiliyorsunuz. TradingView'in bir güzelliği de dostlar şu aşağıda bak, hisse senedi takipçisi, kripto çiftleri takipçisi, döviz takipçisi. Buradan da kendinize bir bot yaratabiliyorsunuz. Yani sizin istediğiniz kategorilerde hisseleri veya kripto paraları arayabiliyorsunuz. Bunun da detaylı videosunu sizlere çekmiştim. Şöyle şuraya bir yere koyarım, onu da incelersiniz. Şöyle size ufaktan bir açayım. Kripto çiftleri takipçisini, paneli büyüt diyelim. Bakın burada gördüğünüz gibi istediğiniz şekilde listeyi değiştirebiliyorsunuz. Veya işte filtrelerden hacme göre, işte A D X'e göre bunları sizlere zaten göstermiştim. Bunu da kapatalım şöyle. Neyimiz kaldı? Neyimiz kaldı? Heh, bazı arkadaşlarımız diyor ki hocam hani bu grafikleri bazı insanlar siyah ve beyaz kullanıyorlar. Bunu nasıl yapabiliriz diyorlar. Onu da şu şekil yapıyoruz. Sağ üstte grafik ayarları var. Bakın grafik ayarları. Burada temel hat ve kenarlar var. Şu temel hattı yeşili beyaz, kırmızıyı siyah yaptığımızda o meşhur görüntüye kavuşacaksınız zaten. Ben bu görüntüyü tercih etmiyorum çünkü bu şekilde görmem biraz daha zorlaşıyor. Yaptığınız şeyleri de sağ üstten kaydet derseniz her defasında grafikleriniz kaydolur. Ayrıca tekrardan çizmek durumunda kalmazsınız. Evet dostlar, bir de şöyle bir güzellik var. Size hep backtest yapın diyorum değil mi? Yani pozisyonlarınızı denemeniz. Atıyorum şuradan yeniden oynatı tıklıyorsunuz. Buradan kafanıza göre bir yere kesiyorsunuz ve oluşturduğunuz setup'ta bu nokta çalışacak mı? Şuradan bunu test ediyorsunuz. Oynatıyorsunuz. Atıyorum burada bir işlem almıştınız. Şurada stoplu şekilde. Bakın hedefiniz geldi. Bu şekilde kendinizi geliştirmeye çalışacaksınız. Backtest modunu iyi bir trader her zaman kullanır. Bunu unutmayın. Günlük grafiklerin altındaki grafikleri backtestini yapabilmek için premium üyeliğe ihtiyacınız var. Aşağıdaki linklerden TradingView'e kaydolabilirsiniz dostlar. Evet, TradingView ile alakalı sizlere göstermek istediğim hem başlangıç aşaması hem de eğer biliyorsanız üstüne çok fazla şey Ekleyebileceğiniz bir video çekmeye çalıştık. Umarım sizler için bu video faydalı olmuştur. Lütfen yorumlara gelip benimle beraber konuşmayı da ihmal etme. Bildiğiniz gibi her videomda da söylediğim gibi en büyük motive kaynağımız sizin güzel yorumlarınız. E tabii ki eleştirilerinize de açığım. Özellikle başlangıç aşamasındaysan sana başarılar diliyorum dostum. Bir süre sonra bu grafiği annenden babandan fazla görmeye başlayacaksın, emin olabilirsin. Videoyu da izledikten sonra abone olmayı da unutuyorsunuz genelde. Lütfen abone olup bildirim zillerinizi açmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın dostlar.